Yine dolu dolu bir program izledik. Sinan'ın yirmi üç tane suç kaydı olduğu ortaya çıktı. Yani yirmi üç tane dosyası var. Ve bu sadece kişilerin şikayet ettiği kısım. Bir de hiç şikayet etmeyen, hiç buna bulaşmayan insanlar var. Ve bu kadar şeye rağmen, bu sadece yirmi üç suç kaydına rağmen Sinan hala dışarıda. Peki polisi ne yapsın, savcısı ne yapsın? Şikayet ediliyor, polis bu adamı buluyor, yakalıyor, götürüyor. Savcı dosyasını hazırlıyor, mahkemeye çıkıyor, serbest kalıyor. E zaten bu adamın güvencesi de buradan gelmiyor mu? Herkese sataşıyor, herkese bulaşıyor, herkese utanmadan, korkmadan dayak yese bile taşla kovalıyor. Neden? Çünkü ceza almıyor. Ve şundan da çok emin. Birisi ona bir şey yapsa, öldürse, dövse karşısındaki ceza alacak. Bu yüzden dayak yese bile karşısındaki insana istediği her şeyi söylüyor, istediği gibi kışkırtıyor. O yüzden yayında bir kavga olsa Tayfun için gelsin öldürsün beni diyebiliyor. Çünkü kendisi ceza almıyor, o alacak. Bugün yayında otobüsten hastaneye kadar takip ettiği aile vardı. Emrah ve karısı yayındaydılar. Onların Sinan'la olayı ise şöyle. Sinan, o dönem hamile olan eşi ve eşinin annesi hep birlikte otobüsle hastaneye gidiyorlar. Tabii otobüste Sinan da var. Sinan, Emrah'ın kayınvalidesini görebileceği bir yerde oturuyor ve kadına cinsel içerikli görüntüler izletmeye başlıyor. Daha sonra cüzdanım kayboldu diyerek otobüste cüzdanını aramaya başlıyor. Telefonunun flaşıyla cüzdanı arıyor ve herkesin ayaklarına bacaklarına doğru bakıyor. Büyük ihtimal herkesin bacaklarını telefonla çekiyordur. Emrah'ın karısı hastaneye geldiklerinde de fark ediyor ki Sinan onları takip etmiş. Annesi de otobüsten indikten sonra kızına adamın ona ne izlettiğini, telefonunda neler açtığını anlatmış. Bunun üzerine kadın kocasına dönüp diyor ki otobüste o cüzdanını arayan adam var ya bizi takip etmiş. Şu an bizi izliyor. Ve Emrah da kendi karısına baktığını düşünerek, çünkü kimsenin aklına gelmez kayınvalidesine baktığını düşünmek, kaç yaşındaki kadına baktığını düşünmek. Sen nasıl benim karıma bakarsın, üstelik bir de hamile, üstelik yanında da ben varım diyerek Sinan'ı dövmeye başlıyor.
Bayağı da dövmüş. Sinan'ın burnunu bile kırmış. Sinan utanmadan yüzsüz yüzsüz gidip hastaneden bir de darp raporu almış. Tabii bunun üzerine karakola gitmişler. Emrah durumu anlatmış, Sinan durumu anlatmış. Karakoldaki polis de demiş ki Emrah'ı kenara çekip, bak böylelerine bir şey olmaz ama elindeki darp raporuyla şikayet ederse sen ceza alırsın, boş ver gitsin. Ama ne yazık ki haklı. Böyle bir durum olsa Emrah ceza alacak. Tabii bu konu konuşulurken sonunda herkesin dikkatini Sinan'ın kafasındaki yaralar çekti. Bana özellikle kafasındaki iz sanki birisi onu tırnaklamış gibi geliyor. Size nasıl geliyor bilmiyorum ama ben program başladığından beri bu izleri Arife Hanım'ın yaptığını düşünüyorum. Sonuçta karşılık verecek fırsatı olduysa elbet o da karşılık vermiştir. Tabii suç kayıtları konuşulurken bir suç kaydı daha ortaya çıktı. Hatta bence üzerinde en çok durulması gereken suç kaydı da bu. Cebir ve tehditle kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma. Yani birini tehditle resmen kaçırmış ve alıkoymuş. Yani bir yerde tutmuş. Komşuları olan yine yaşlı bir kadını kaçırmış. Tehditle kaçırmış ve bir yerde tutmuş. Kadının kocası kadına inanmayıp sen Sinan'a aşık oldun gibi şeyler söyleyip ayrılmışlar. Ve hala da ayrılarmış. Kadın ne yaptı ne ettiyse de kendini aklayamamış. Ve şu an konu buralardayken kadın bakın bana da aynısını yapmıştı demiş. Peki Arife teyzeyi de bir yerde tutuyor olabilir mi? Yani ben kadının yaşadığını düşünmüyorum. Tutulsaydı elbet şimdiye kadar bulunurdu. Hoş tutuyorsa bile zaten kaç gündür yayında. Kadın aç susuz zaten şimdi bile yaşıyor olma ihtimali yok. Tabii eğer bir yardımcısı yoksa, bu kadar şeyi tek başına yaptıysa. Bana göre şimdiye kadar bütün sapıklıklarını nasıl tek başına yaptıysa bunu da tek başına yaptı. Ama her zaman ikinci bir ihtimalle düşünmek lazım. Ne sorulsa yok, ne sorulsa hayır. En başta Kadir yaptı, Kadir kaçırdı derken onu bile şimdi inkar ediyor. Paramı vermedi, ondan iftira attım dese de hiç kimse tam anlamıyla Kadir'in suçsuz olduğuna inanmıyor. Çünkü en azından Arife teyzeye karşı bir şeyini bilmese de herkese mesaj attığını, yaşlı kadınlara musallat olduğunu bildiği halde Kadir onun evinde kalmaya devam etti.
Ve bence kalmaması gerekiyordu. Böyle bir insanın yanında hiç kimse kalmak istemez. Ne de olsa onun çamuru sana da bulaşır. Müge Anlı bugün Sinan'a çok sinirlendi. Ve bir ara dedi ki, bak herkesi birileri tutuyor ama beni tutan kimse yok. Sana buradan bir uçarım. İnan uçsan ülkecek rahatlayacağız Müge. Programda bugün Metin Bey de vardı. Metin Bey kim diye soracak olanlara kısa bir açıklama yapayım. Metin Bey, Arife Hanım'ın kardeşi Hamide Hanım'ın damadı. Sinan'ın aslında en takık olduğu kişi Hamide Hanım. Yani Arife Hanım'ın kardeşi. Hatta programda bahsederken sürekli Hamide, Hamide diye bahsediyor. Zaten o gün Arife Hanım'ın yanına gitmesindeki asıl nedense Hamide Hanım'ın onunla konuşmaması. Sinan sanki Hamide Hanım'la bir ilişkisi var da araları bozulmuş zannediyor. Ve aralarını düzeltsin, Hamide Hanım onunla konuşsun diye aslında Arife Hanım'a yalvarmaya gidiyor. Kim bilir belki kimsenin aklına gelmedi ama Arife Hanım'ın Hamide Hanım'la arasını bozduğunu düşünüp ondan intikam almak için gitmiş de olabilir. Çünkü neden olmasın? Her şeyi aklında kuran bir insan bunu da kurmuş olabilir. Sen bizim aramızı bozuyorsun, sen olmasan ben Hamide'yle iyi geçinirim demiş olabilir. Peki Metin Bey ne biliyor da yayına geldi? İşte en önemli nokta bu. Bu Sinan, Hamide Hanım'a ve diğer kadınlara nasıl mesaj atıyorsa Metin Bey de sanki Hamide Hanım'la ilişkisi varmış gibi mesaj atıyormuş. Yani herkes Hamide ile Sinan'ın ilişkisi var zannetsin, böyle bilsin. Diğer kaçırdığı komşu kadını nasıl kocası bıraktıysa Hamide'yi de kocası, evlatları bıraksın, Hamide bana kalsın diye. Bunları plan yaparak, bunları düşünerek Hamide Hanım'ın damadı Metin Bey'e de mesajlar atıyormuş. Ve yayında sorduklarında utanmadan bunu onayladı. Resmen Hamide bana kalsın diye yaptım dedi. Ya bu kadar olaya rağmen bu köyde nasıl bu adamı barındırmışlar? Nasıl o evde yaşamasına izin vermişler? Hala hayret ediyorum. Çoğu insanın yuvasını yıkmış. Herkes evini köyünü terk etmiş. Bir sürü polis kaydı var. Ama bu adam hala o köyde yaşamaya, diğer kadınları rahatsız etmeye devam etmiş. Belki bazıları bana dokunmayan yılan bin yaşasın demiş ama o yılan dönmüş dolaşmış herkese dokunmuş. Tabi herkesin merak konusu Hamide Hanım'la kendini nasıl bu kadar ilişkisi varmış gibi hissediyor. Çilek zamanı Sinan çilekleri toplayıp Hamide Hanım'a götürürmüş. Sanırım kadının çilekleri almasından yüz bulmuş.
Sürekli çilek götürme bahanesiyle kadının evine gitmeye başlamış. Bir süre sonra artık ne olduysa Hamide Hanım kovmuş Sinan'ı. Artık gelme benim evime demiş. Bu lafa Sinan o kadar sinirlenmiş ki sana ne gelirim, o eve de girip çıkacağım istediğim gibi demiş. Kadın evinden kovuyor, gelme diyor ama buna rağmen bunu bile duymazlıktan geliyor ve e, kendinde her şeyi hak görüyor. Kimse onu reddedemez, kimse onun istediklerine hayır diyemez gibi. Daha sonra kadını sürekli mesajlarla, aramalarla rahatsız etmeye başlamış. Hatta bir ara dedi ki sürekli evin çevresinde dolaşmaya başladım. Belki gel Sinan şuna yardım et, gel Sinan poşetleri taşımama yardım et der diye. Sinan'ın takıntılı ruh hali, insanlara kin duyması ve kafasındaki senaryo üretmesi asla hafife alınacak gibi değil. Bu sırada yayına bir kadın daha bağlandı. Dedi ki benim kardeşimi takip etmiş bir gün. Ben de kardeşimin yerini öğrendim, arkasından geldim. Sinan'a bir uçan tekme attım, bir güzel dövdüm. Daha sonra birkaç gün sonra bir gece yarısı beni gördü, beni takip etmeye başladı dedi. Beni tanımadığı halde, başkası sandığı halde takip etmeye başladı dedi. Yani tanısa bir nevi ona kin duyuyor, ondan intikam almak istiyor diyebiliriz. Ama dayak yediği halde hala aynı bölgede başka kadınları takip etmeye başlıyor. Yani takip etmeye devam ediyor. Programa sürekli birileri bağlanıp Sinan'ın kızına, komşusunun kızına, kendisine sürekli sarktığını, fermuarını açıp gösterdiğini falan söylüyorlar. Yani herkes şikayetçi. Bundan on beş yirmi sene öncesine dayanan şikayet dosyaları var. Yani askerdeyken hafta sonu izinlerini insanlara sapıklık yapmak için kullanıyormuş. Ve o dönemde dayak yemiş, dayak da yemiş, e, hakkında dava da açılmış ama hiçbirinden ders almamış. Bu anlatılanların üzerine Fikri amca seni yönlendirenlerden de hesap soracağım dedi. Ben birinin yönlendirdiğini düşünmüyorum ama nedense Fikri amca baştan beri Sinan'ın tek başına bunları yapabileceğini düşünmüyor. Ama bence bu adam tek başına bir orduya bedel. Tüm köy bu adamdan yaka silkmiş. Herkes kaçmış. İstanbul'a çalışmaya gelmiş, herkesin burnundan getirmiş. Askere gitmiş, askerde herkesin burnundan getirmiş.
Tek başına yuva yıkmış bu adam. Tek başına bir cinayet mi işleyemeyecek? Tabii bu sırada Müge Anlı çok sinirlendi. Tüm köy senden yaka silkmiş, ne işin vardı orada dedi. Ve bunları söylerken Sinan'a benim de bacaklarıma bakıyorsun. Sakın bakıp durma, sana buradan bir uçarım diye bağırdı. Ben mi senin bacaklarına bakıyorum be falan dedi Sinan da. Ve gayet televizyonda bile belliydi baktığı. Resmen herkesle dalga geçiyor. Gayet herkesten de akıllı, cin fikirli, planlı, sinsi. Ama bir tek Fikri amca bunun tek başına bir iş becerebileceğine inanmıyor. Ya bu adamın bu kadar suç kaydı olup yirmi üç tane hakkında şikayet bulunup sadece on dokuz gün hapis yatması, hatta o on dokuz günü de ormanda izinsiz odun kestim diye yattım dedi. Yani yirmi üç tane <laughs> dosyası var. Sadece ormanda odun kesti diye yatmış. Ama bu adam bu programdan, bu kadar şikayetten, bu kadar telefondan sonra tutuklanmadan giderse net birisinin başı belaya girer. Bu tutuklanmadıkça insanlar kendi adaletlerini aramak zorunda kalıyor. Yani hala sabredemiyorum ben Sinan'ı izlemeye. Umarım yetkililer de sabredemez de artık bu adam alınır şu ekrandan. Tabii yeni yeni detaylar da ortaya çıkmaya başladı. Müge Anlı dedi ki, Sinan sen o gün iki tane pantolon yıkamışsın. Neden yıkadın? Hala bir sene önce ölmüş annesinin o zaman hazırladığı kavanozdaki yemekleri yiyen Sinan, sizce iki tane pantolonu aynı gün yıkar mı? Bence asla yıkamaz. Tabii bunun üzerine Müge, sen o gün iki tane de pantolonunu yakmışsın dedi. Acaba o yıkadığı pantolonlardaki izler geçmedi de ondan mı yaktı? E Müge Hanım eskiydi, şeyim mi görünseydi falan dedi. E zaten Sinan senin istediğin de bu değil mi? Sokakta kızları kadınları çevirip indiriyormuşsun ya pantolonunu, açıyormuşsun ya fermuarını. Neden şimdi zoruna gitti de Arife teyzenin kaybolduğu gün o pantolonlarını yaktın? Müge tabii sorularına devam etti. Aslında bence dediğim gibi hiç kimse araya girmese, hiç kimse konuşmalara müdahale etmese Müge onun ağzından laf alır. Hamide teyze de Arife teyze de seni beğenmedi. O yüzden seni istemediler de mi dedi Müge Anlı. Sinan hemen heyecanlanmaya başladı. Niye beni beğenmesinler? Niye ben onların evine gitmeyeyim? Niye onlara soru sormayayım? Niye konuşmayayım? Her hakkı yine kendinde görüyor maalesef. Hiç kimsenin onu beğenmeme gibi bir hakkı olamaz. Bunun gibi düşünüyor bence.
Ama aynı zamanda bir soru sorulduğunda da, bir olay olduğunda da çok heyecanlanıyor. Hemen eli ayağına dolanıyor. Tıpkı Arife teyze kaybolduğunda komutan arayıp ben evdeyim komutanım diye söylemesi gibi. Komutan zaten o gün izinliymiş ve bu durumdan daha çok şüphelenmiş. Zaten Sinan'ın aramasından yarım saat kadar sonra da Arife teyzenin kaybını öğrenmiş. Ve tekrar Sinan aramış ama Sinan açmamış. Aslında o gün yaptıklarıyla Sinan kendini gayet ele vermiş. Sinan o gün bir tek komutanı değil, Fikri amcayı da arıyor. Yok özür dilemek için aradım falan filan bahanesi var ama bence iki sebepten aradı. Bir, Fikri amca evde mi değil mi onu anlamak için. İki, her şeyi halletti, kadının kaybından haberi var mı yok mu onu öğrenmek için. Ama bence birinci neden, çünkü çok erken aramıştı. Siz ne düşünüyorsunuz? Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.